Üst göz kapağı estetiği ameliyatları tehlikeli ameliyatlar mıdır? Çok soruluyor herhalde bu da.
Evet, bu aslında bu soruya iki yanıt vermek mümkün. Eğer ehil ellerde bu ameliyatı oluyorsanız oldukça güvenli ameliyatlar, bizim çok rutin yaptığımız ameliyatlar olduğunu söyleyebilirim. Ama takdir edersiniz ki göz kapağının altında göz gibi çok hayati, çok hassas bir organ da var. İşler yolunda gitmediği zaman da bu ameliyat pekala sıkıntılı bir hal alabilir. O yüzden hep söylediğimiz şey şu: bu ameliyat konusunda gerçekten tecrübeli olan, bu ameliyatı gerçekten hakkını vererek yapan, dokulara saygılı bir şekilde yapan insanların bu ameliyatı yapması gerekir. Tabii ki hastalara düşen bir takım görevler de var. Ameliyat esnasında ve ameliyat sonrası süreçte katkıları, hekimlerinin tavsiyelerine uymaları oldukça başarıyı arttıran bir etken. Uygun şartlarda, uygun şekilde yapılmış göz kapağı ameliyatlarının tehlikesi, riski hiç yoktur dersem zaten bu çok güvenilir olmaz ama oldukça makul düzeydedir.